Ne?
Şu
Efendim?
Hoca nasıl yapıyorduk?
Şu an aldehit ketonlar. Sonrasında işte karboksilik asit ve ester kalıyor.
Şu an var.
Oluşturdum çünkü. Şunu nasıl yansıtıyorduk? Yahya abi.
Hı,
Tıkladım.
Şey yemiş. Biz de şey yemiş. Galatasaray. Biz
Yapıyor mu?
tamam.
Ben de şöyle de heh, şunu kasıyor. İki parmaktan kastı.
Ne? Ne?
<clears throat>
Yani
Aldehit ve ketonlar benzer kimyasal tepkimeler gerçekleştirirler ama karbon yani ketonlarda aldehitlerden farklı olarak karbonil grubuna bağlı hidrojen atomu direkt bulunmadığı için ketonlar yükseltgenme tepkimesi göstermezler. Aldehitler ise yükseltgenerek karboksilik asit oluştururlar. Aldehitler bazik ortamda Fehling ve Tollens çözeltileriyle yükseltgeniyorlar. Bunu yani Fehling ve Tollens ayıraçlarıyla yani tepkime verebilenler alkinler, yani uç alkinler ve aldehitler. Ayrıca karboksilik asidin formik asidi sadece bu tepkimeyi verebiliyor. Yani sadece aldehitler, uç alkinler bir de formik asit bu tepkimeyi verebiliyor. Formik asitin verebilmesinin sebebi de şu şekilde bir yapıda olduğu için. Nasıl diyeyim?
Aldehit kök.
Aynen. Şurada bir aldehit kökü olduğundan karboksilik asitler de bu tepkimeyi verebilir. Bu tepkimeler aldehitlerin hangisi şurada? Aldehitlerin tanınma tepkimeleri olarak geçer. Tollens ayırıcı dediğimiz şey amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi. Aldehitler bu tepkimeyi vererek, yani bununla tepkimeye girerek tam karboksilik asit gümüş aynası oluştururlar. Uç alkinler Fehling ve Tollens ayıraçlarıyla tepkimeye şu şekilde giriyorlar. Yer değiştirme tepkimesi olarak giriyorlar. Bunlarsa yükseltgenme tepkimesi olarak giriyorlar.
Çok güzel.
Fehling çözeltisinde de bakır artı 2 iyonları bakır iyonlarına indirgeniyor ve kırmızı renkli bir çökelek oluşuyor. Uç alkinler Fehling ayıracıyla tepkime vererek beyaz çökelek oluştururken aldehitler kırmızı çökelek oluşturuyor. Bu ayrımlar önemli, sorulur. Aldehitler ve ketonlar indirgenme tepkimesi verir, ikisi de verir. Aldehitler indirgenerek primer alkolleri, ketonlarsa sekonder alkolleri oluştururlar. Aldehitlerin ve ketonların indirgenme tepkimeleri vermeleri onların yükseltgen özellikte olduğunu gösterir. Ama aldehitin yani yükseltgenme tepkimesi vermesi de bunun indirgen özellikte olmasını gösterir. Önemli. Yani karıştırmamanız için söylüyorum. Yükseltgenme, indirgenme tepkimelerinde hidrojen yani şu şekilde olur. Yükseltgenme tepkimelerinde ise oradaki hidrojen yerine oksijen yazılır yani. Tamam, evet. Bu. Kullanım alanlarına geçiyorum. Önemli bir şey var mı diye bakıyorum. Aldehit ve ketonların hoş kokuları varmış. O yüzden parfüm yapımında kullanılabilirmiş. Formaldehit renksiz ve suda...
Veriyordu.
Efendim?
Hangisi? Meyvelerde.
Hangisi söylesin? Ama şu an
Koku veriyordu. Asitler miydi acaba?
bakayım.
O
Esterler onlar. Esterler.
Hele eserler
Evet, esterlerde vardı. Hatta esterlerin hidroliz tepkimelerinde de meyveler çürüdüğünden yani evet çürüyünce kötü koku yayılıyordu falan.
Ama peki.
Tamam, evet. Öyleydi.
Meyvelerde olan bir şey daha vardı. Koku veriyordu dedim de. Onu hatırlayamadım.
Esterler.
Bu var.
Tamam, esterleşme tepkimesi yani karboksilik asit ve alkolün tepkimesinden ester oluşuyor ya. O oluşurken meyve güzel kokular yayıyor. Ama tam tersi yani çürürken hidroliz tepkimesi
Keton da güzel kokular.
o da veriyor. Ama o meyvelerle ilgili olan başka bir şey sordu.
Onun sorduğu farklı.
Hani çürümesini gösteriyor ya esterin hidrolizi. O da kötü koku yayılmasına sebep oluyor. Onu sordu.
Meyve çürümesini sağlayan
Olgunlaşmasını sağlayan etilendi. Tamam.
daha
Daha fazla olgunlaşınca çürüyor mu?
Giberelin mi?
G ile başlıyor.
Beraber miydi?
yani etkiler basar oyunlaşması
Hayır.
İşte daha fazla olgunlaşınca da
Evet, olan değil mi? G ile başlıyor.
daha fazla olunca
çürüyor.
Tamam, doğru. G ile başlıyor.
Gibi dedi.
Ve
O neydi?
Uyanmayı sağlıyor.
O da büyümesiyle ilgiliydi.
Evet, çimlenmeyi sağlıyor. Tohum meyve gelişimi çimlenmeyi
Hmm,
Önemli mi sana? Niye yok dedim?
tamam.
Ben de ona
yok demedim. Söylüyorum.
Ha, ya
Ben devam edeyim.
Bir eski
Devam ediyorum.
yani
Ketonların en basit üyesi aseton. Çözücü olarak kullanılır. Bunu da biliyoruz zaten. Bu kadardı. Tamam, devam edebiliriz.
Karboksil asitlerin yapısında fonksiyonel grup olarak karboksil grup olduğundan bahsetmiş. Gösterimi de bu şekilde. Sınıflandırmalarından bahsetmiş. Birkaç tane bağlıysa polikarboksil asit olabildiğinden bahsetmiş yine. Ama bunda ekstra şey yapılabilecek, yani fazla olduğunda poli olduğunu anlayabiliyoruz zaten. Adlandırmaları geçiyorum. Diğerleriyle çok farklı bir şey yok. Öncelik vereceğimiz taraf karboksil grubu olacak. Daha çok özelliklerinin önemli olduğunu düşünüyorum. Zayıf asit özellikleri gösteriyorlar. Zaten tüm organik asit ve bazlar zayıf özellik gösteriyor. Polar yapılı birleşikler ve suyla kuvvetli hidrojen bağları oluşturuyorlar.
neden zayıf asit özelliğini bahsetmez?
Organik oldukları için.
Organik olacak.
Düşün.
Ben sallayayım mı?
Doğru söylüyor.
Örnek bilen çözüm için. Vallahi.
Suda tam çözülmüyor o kadar. Zayıf bazı zayıf asit olmasının özelliği ne? Suda tam çözülmüyor.
Çözüm.
Organik asitler. Suda tam çözülmüyor. Hata yapmayın.
Ama böyle sor. Diğer aynı sayılı karboksil asitlerin aldehit ve keton ve alkollere göre daha yüksek bir kaynama noktaları var. Burada dimer oluşumu olduğu için alkollere göre daha etkin bir hidrojen bağı oluyor ve kaynama noktası bu yüzden daha yüksek oluyor. Burada şey olmuşken zaten tüm şeylerden bahsettiğimiz için bu kaynama noktalarının karşılaştırılmasını da toplu olarak görmek iyi olabilir diye düşünüyorum. En yüksek kaynama noktasına sahip olanlar karboksil asitler.
Sonra alkoller geliyor. Sonra eterler geliyor. Sonra yok eter değil esterler geliyor. Yanlış şey oldu. Ay, yapamadım. Sonra esterler geliyor. Sonra aldehit ve ketonlar geliyor. Aldehit ve ketonların karşılaştırmasını bize göstermiyorlar. O yüzden bunların kaynama şeyini ben de tam bilmiyorum. Şey gibi oldu. Heh, virgül olsun. Sonra da eter ve hidrokarbonlar geliyor. Bunun nedeni de aralarındaki bağlar. Hidrokarbonları böyle yazayım. Bunların arasında hidrojen bağı olduğu için diğerlerine göre daha yüksek bir kaynama noktasına sahipler. Bunlar da dipol-dipol etkileşimleri, yani polar şeyler olduğu için şeylerden buradaki London etkileşimlerine göre daha büyükler. Bu hidrokarbonlarda da London etkileşimleri gözüküyor. O yüzden daha küçük oluyor kaynama noktaları. Karbon sayıları arttıkça kaynama noktaları artıyor. Ama sudaki çözünürlükleri azalıyor. Keskin kokulular. Formik asit ve asetik asitin yakıcı bir kokusu var. Yağların yapısında bulunan yağ asitleri deniyor. Genelde uzun zincirli haldeler. Doymuş ve doymamış olmak üzere ikiye ayrılıyor. Hidrojence doyup doymamasına göre yapılıyor bu sınıflandırma. Karboksil asitlere doymamış yağ asitleri, ikili bağ bulundurmayan karboksil asitlere de doymuş yağ asitleri deniyor. Yine bu ikili bağdan kaynaklanan bir adlandırma.
Asetik asit ne?
Onu iki karbonlu olan etanoik asit. Onu gösterecektim şimdi. Burada bazı şeyler
Yaygın ismi falan.
işte asetik asit iki şeyli olan etanoik asit. Yaygın ismi asetik asit.
Sirke asit biraz.
Ha, ondan mı bahsediyorum? Burada önemli olarak bilmemiz gereken aslında formik asitin çok fazla istisnası var. Normalde karboksil asitler yükseltgenme tepkimeleri vermiyorlar. Ama formik asit yükseltgenerek aldehitleri oluşturabiliyor. Bu da içindeki aldehit kökünden dolayı. Pardon, karbonik asiti oluşturuyor. Yanlış söyledim. Aldehit kökünden dolayı yükseltgenerek karbonik asidi oluşturuyor. Ama diğer karboksil asitler yükseltgenilmiyor. Aynı zamanda Tollens ve Fehling ayıracıyla da tepkime verebiliyor formik asitler.
Diğer şeylerin indirgenmesiyle de aldehit, bir dakika, alkol oluşuyor. Şu an yanlış bir şey mi söylüyorum? Söylemiyorum. Formik asitin bir diğer şey karınca asidi. Bunu zaten metanoik asit. En güçlü karboksil asit bu. Çünkü en az karbon sayılı ilk üyesi bu. Metanoik asit. Bunun kullanım alanları da önemli. Yani formik asitin genel olarak her şey önemli. Hatta yükseltgenme tepkimeleri verebildiğini de yazayım. Bu da dediğim gibi içindeki aldehit kökünden dolayı. Özelliklerini de bilmek gerekiyor. Bazen bunları verebiliyor. Yani bu karboksil asitlerde en önemli iki şey asetik asit ve formik asit. Çünkü bu salisilik asit, benzoik asiti TYT'de de daha çok duyuyoruz. Ama formik asidin bazı istisnalarını olduğunu bilmek gerekiyor. Sonra kuru temizleme işlemlerinde, mürekkep üretiminde, ekmek mayası yapımında kullanılabiliyor. Karınca asidi olması da önemli. Asetik asit de diğer adı sirke asidi. Tahriş edici bir şey ve kötü kokulu. Yani kötü değil de keskin bir kokuya sahip. Bu da yine etanoik asit olarak geçiyor ikinci üyesi. Ay. Böyle çözücü olarak kullanılabiliyor. Salisilik asit, söğüt ağacından elde edilen salisilik asit ağrı kesici ve ateş düşürücü ilaçlarda etken madde olarak kullanılabiliyor ya da kozmetik alanında kullanılabiliyor.
Ama bu şeyde var mı? Özür dilerim ama. As seyreltici. Hayır hayır, bu sanaydı.
Ne?
Neydi ya? Aspirin. Aspirin öyle mi?
Aspirin olabilir. Direkt aspirinin ham madde olarak gösteriyor.
Tamam.
İçinde falan.
Ya burada özel isimlerini verdiği asitleri bazen sözel olarak sorabiliyor. O yüzden onları geçmek istemedim.
C'de şöyle gidelim mi?
Nasıl?
Yani mesela formik asit Bunda falan filan yazıyor değil mi? Böyle hocam bir şey varsa söyleyelim. Hızlı hızlı geçelim bence.
Ne?
Çünkü çok uzun oldu.
Önemli kısımları söyleyip geçelim diyor.
Tek tek araştırma.
Yani üstten bir iki kelime sadece.
Tamam, bu da yani isimlerini ve özelliklerini bilmemiz gereken şeyler.
Sadece şöyle bir şey var.
Fol
Bak önce 8. sınıfların asit baz tablosu var. Yani isimleri var. Bunları söyleyelim.
Malik asit, elma,
Elmada malik asit var. Limonda ne var?
sitrik, yoğurtta laktik,
Yoğurttan, çilekten,
folik mi?
üzümden,
Yüzümde onu bilmiyorum.
Yok.
sadece bir dakika. Turşu,
Hmm.
benzoik asit, reçel,
Reçelde
sorbik asit. Bu 8. sınıf bu arada. Gazoz, karbonik asit, kolalı içecekler, fosforik asit, sirke,
asetik, asetik asit,
sen daha demin söyledim. Karınca asidi,
formik. Yani bu şekilde isimleri de.
ftalik asit var. Bunu söyledim.
Bu da şampuan ve nemlendiricilerde kullanılıyor. Bu zaten çok fazla karşılaşılmıyor. Burada şeyden bahsetmiş. Az önce atlamıştım. Gliserin ile oluşturduğu triester birleşiklere yağ deniyor. Doymamış yağ asitlerinden doy evet. Doymuş yağ asitlerinden elde ediliyor. Bazlarla ısıtıldığında sabun meydana geliyor. Bu da sabunlaşma tepkimesi olarak kullanılıyor. Burada NaOH kullanılırsa beyaz sabun, KOH kullanılırsa da Arap sabunu yani yumuşak sabun elde ediliyor. Pi bağı sayısı arttıkça doymamışlığının artması önemli. Burada da bazı kaynakları verilmiş. Bunu da görüp bilmemiz gerekebilir. Böyle. Onun dışında gelelim. Esterler kalıyor bir tek.
Esterler karboksilik asit ve bir alkol molekülünün asit katalizörlerinde tepkimesiyle oluşur. Bu tepkimeye esterleşme, tam tersine de hidroliz diyoruz. Yani esterin karboksilik asit ve alkole ayrışmasına hidrolizle ulaşıyoruz. Neyse, tam hidroliz diyoruz, evet. Esterleşme tepkimelerinde açığa çıkan suyun OH iyonu karboksilik asitten, H artı iyonu alkolden gelir. Bu önemli.
Esterleşme tepkimeleri denge tepkimesidir. Hidroliziyle de karboksilik asit ve alkol oluşur. Taze meyve güzel kokarken çürümüş meyvenin kötü kokma sebebi esterlerin hidroliz tepkimesidir. Az önce bahsettiğimiz olay burada da yazıyormuş. Meyve çürüdüğünde esterler kendini oluşturan alkol ve karboksilik asitlere dönüşür. Esterler hoş kokulu, kokulu hidroliz ürünü olan karboksilik asitler ise genellikle keskin kokulu maddelerdir.
Bir dakika araya gireceğim.
Hı hı.
Şöyle açar mısın? Bu hikayenin dersini anlatmak bilmiyorum da yukarıdaki aynı zamanda amino asitlerin birleşme tepkimesi olarak da bilinir. Yani işte amino asitlerin o karbonla bağlı amino diğer taraftaki karbon birleşmesiyle direkt su oluşuyor veya su çıkıyor, bu şekilde de şey yapabilirsin.
Abi bir de bu eserleşmenin başka bir adı vardı sanki. Benim önüme çıktığı için görmüştüm. Çok detaylı.
Biraz mı?
Evet, öyle bir şey mi?
Esterleş.
Bakayım bende var mı bu not? Yani kitapta yazmıyor.
Bir tane devlet kitabında vardı ama. Sonra ben dönüp baktığımda gördüm. Çok şaşırmıştım.
Yani benim de bildiğim farklı bir adı.
Şöyle bakayım.
Bir ad daha var.
Diğer sayfaya bir geçeyim ama
Başka bir şeyle karıştırıyor olabilir misin?
Eserleşmenin diğer. Neyse. Anlatayım.
evet.
Hocam sizi şöyle alabilir miyiz acaba?
Hocam orada.
Ya da erkek derslerden hocam.
Kullandım.
Hayır.
Yayındayız. <laughs>
Sınıf abi.
Zannetmezler.
Hemen gel hemen.
İşte çok
Zannetmezler.
Arkadaş süresi çıkmayacak mı?
Simit abi yayın durduralım mı?
Alabilirsin öyle.
Yayını ne yapalım?
Yo şey yapsın. Chat'e tekrar alırsın.
Tamam. Ya eserler kaldı en son ama yani sadece adlandırmasından bahsedip sonra da hani yine kullanım alanlarını falan söyleyip geçeceğim.
Gitmedi de. Yayın duruyor da şey. Direkt kullanım şeylerini söyle istersen.
Çok bir şey kalmayacak. Aslında adlandırmalarında da pek bir şey kalmadı. İlk önce ay ama şu an için burada yok.
Yayında tamam benim.
Tamam.
Tamam.
Ya da izlerim olması.
Bir şey yapıyorum. Güzel varsa bakıyorum.